Arthur'un Kılıcı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berkay. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapı da kapanmıyor ha. Abi benim ee, bir saniye ya. Şimdi insanlarla yaratıklar arasındaki bağlantı bu mu? Buradan mı yola çıkmam gerekiyor? Aç aç aç. Abi bir şey buldum galiba. Açsana onu. Alınmıyor. Geliyor mu? Geliyor galiba. Evet. Emin değilim. Şu an ne halt yiyor hiç emin değilim. Şimdi burada herhangi bir etkileşim yok. Şunu alacağız galiba. Şu resimdeki şey. Ben bunu şimdi robota mı götüreceğim? Buraya mı geliyor ya? Ben bu yaratığın amacını hala anlamış değilim. Of. Ben bunu alacağım abi. Nerede o? Nerede o? Düşürdün mü? Heh. Böyle süreyim biraz, tamam. Şu kestirmeden gidelim ya. Bu gelir melir şimdi. O değil de yine aynı yere gitti ya. Kapının oraya geldik yine. Her neyse. Şimdi şuraya gidelim. Ve şunu ona vermeyi deneyelim. Selamünaleyküm. Tuvaletimi yapıyorsun lan. Öldün mü yoksa? Nereye takacağım lan ben bunu? Evet, şu an orada bir yerde geziyor. Şuraya gidelim ya. Şunu falan takılır mı acaba? Takılmıyor ya. Oha, içine girdi. Anneni. Anneni. Bismillah. Yakaladı mı? Ne oluyor şu an? Ne oluyor lan? Geldi. Bayağı da bir tane yapıştırdı herhalde arkadan bana. Ben şu an afalladım. Çek, çek kolu çek. Çek kolu. Kolu niye çekmiyor?
Sanırım yaptım. Yay! Bu neymiş? Bırak abi. Çabuk bağlan, sisteme bağlan. Bu ne? Bu ne? Epsilon bilmem ne. Theta, beta, delta. Omega. Bunlar ne işime yarayacak? Neye bağlanmam gerekiyor? Bak yine etkileşim var onlarla. Ben onlara dokunmayacağım bir daha. Korkuyorum ya. Kurtarılıyor. Bozuk veri kurtarılıyor. Aa, bu kas şey, el kası yapma şeysi. At lazım değil. Biz kendimi hayatımızı kurtaralım, bize o yeter. Ah. Bayağı çok sağlam çaktı bize. Çok sağlam çaktı. Oh. Oldu mu? Kurtardın mı? Başarılı. Evet.
Jonesy, how's evac coming along?
Jonesy.
We got everything we need to move, but we can't leave the plant without supervision.
Hmm.
Adams decided to leave Amy, Asaro, and Cal Sunken to execute the automatization process.
And I bet they're thrilled about it.
I just wanted to let you know we're on schedule and I'll talk to you tomorrow.
Şimdi bu e, ses kayıtları falanlar filanlar, biz bunlardan hikaye hakkında bilgi sahibi olabilmemiz lazım.
Check.
Ama ben olamıyorum.
Lovely morning for an evac, am I right?
Çok sıkıcı geliyor.
It will do. I wanted to introduce you to Amy and Cal.
Abi ya, aşırı sıkıcı.
They'll be doing the talking as soon as I leave for Theta.
Şimdi neye bağlanmamız lazım burada? Evet. Çevrim dışı. Jonesy. Selametle demiş, bitirmiş. Eyvallah. Şimdi. Abi benim şimdi neyi başlatmam gerekiyor orada? Ah. Evet. Cidden benim neyi başlatmam gerekiyor ya? Apsilon'u mu başlatacağız? Allah yardımcınız olsun demiş. Abi ne yapmamız gerekiyor ya? Hadi başlatalım, evet. Çünkü sürekli olarak Apsilon'dan bahsediyorlar. Çok mantıklı. Aferin diyor. Olmadı mı? yirmi iki sıfır iki. Dur. Evet. Sinyali yakalamaya çalışıyoruz galiba.
Yaptım. Evet yaptım. Bağlandı. Şimdi ne olması gerekiyor? Evet. Tam burada. Evet. Ne oluyor? Birader ne oluyor ya? Allah'ını seven bir yardım etsin ya. Bu işlerden anlayan... Of. Her şey senin yüzünden oldu. Aptal kulaklık. Bağlandı iyi bağlandı iyi bok yedi de şimdi ne yapacağız? Konuşturuyorsun beni. Tamam, birini bağladık. Hepsini bağlamaya mı çalışıyoruz? Ne yapıyoruz? sıfır üç bağla. Bağla. Evet. Oluyor. Geliyor. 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 Gelemedi. Şurada bir yerde. Geliyor. Geliyor. Geldi. Onu da bağladık. Evet. Çevrim içi.
Hey, are you there?
Are you there? Kubbeli tavanı buldum.
I found the dome ceiling.
Ne ayak yani? Ne yapmam gerekiyor daha fazla? Bana yol göster.
Oh, that's better. Simon, was it?
Evet Simon.
Uh, Jarrett, Simon Jarrett.
Hi, Simon. I'm Catherine.
Catherine, bana yardım et.
Have you figured out what's going on yet?
Me? I was hoping you'd have some answers.
Evet.
I probably have some. What do you want to know?
Neyi bilmek istiyorsun?
Where do you even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And, and why do the robots talk like they're people?
Hepsi neden sanki...
Well, you're at Upsilon, clearly.
Evet.
Have you never been there before? Where did you work?
E hayır bulunmadım.
The Grimoire in Toronto. Is that really important?
No, I mean, where did you work at Pathos two?
E,
I don't know what that is.
That's unexpected. Did you come directly from Toronto?
evet.
Yeah, I did. And it was very unexpected.
<laughs> Evet maalesef.
Have you seen any people? Like staff or field technicians?
Only robots, crazy ones. Except for one. I think he said his name was Carl.
Carl evet yardım istiyordu bizden, yazık günah ağlıyordu.
He was okay, but I'm... I'm pretty sure I accidentally killed him by turning off the power.
Evet. Bayağı bir işkence çektirerek öldürdük biz onu.
Oh. Well, you know, robots don't feel anything.
Adam bayağı ciyak ciyak bağırıyordu, neyi hissetmiyor ya. Ayıp ya ayıp.
Yeah.
Ayıp harbi ayıp ya.
What was that? Whoa!
Ne oluyor lan?
What's going on?
I think this place is about to collapse. What do I do?
Simon, come to Lambda.
Uh, how, how do I get there?
Harbiden ha, kafalarına göre konuşuyor bunlar, öleceğiz biz gene. Bok yoluna gideceğiz abi. Yapmayın ya. Ben de insanım bak, benim de hayatım var, genceciyim. Hayatımın bağrındayım ben. Oh oh.
Shit, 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 what do I...
Küfür etme la.
What's
Of. Of. Galiba bayıldık. Galiba bayıldık. Şimdi de dünyanın öbür ucunda uyanmayalım. Bize ne yapmaya çalışıyorlar bunlar? Amacınız ne oğlum? Bizden ne istiyorsunuz ya? Böbreği beş para etmez. Fakirin tekiyiz biz ya. Evde tek başımıza yaşayan geri zekalı bir adamız biz. Ne istiyorsunuz bizden? Niye bu kadar manyak insanlarsınız? Lambda'ya gel diyor. E sanki ben burayı çok biliyorum ya.
What the hell? How is this possible?
Evet. Ne oluyor lan? Aha.
This isn't... This is insane!
Ne oldu lan? Birden üzerimizde elbise çıktı. Bu nasıl bir çılgınlık? Aman tanrım dedim. Evet, evet yüzebiliyoruz. Evet, istediğim sahne geldi. Birazcık da yürüyeyim bari. Tamam hadi gidelim ya. Yardır abi oraya. Niye uçmuyor? Dur, basılı tutunca şey oluyor mu? Çıkamıyor. Çıkmıyor mu? Evet. Tamam. Çık birader. Evet. Çıktık. İstasyondan çıktık. Şimdi. Abi bir de şu var ya. Okyanusun dibindeyiz. Bir ton basınç var şimdi. Ne bileyim abicim ya. Mantık hatası var sonuçta oyun yani. <clears throat> Evet. En azından çılgın robotlardan uzaklaştık. Abi şimdi nasıl yüzeceğim ben ya? Bu zıplıyor bildiğin. Aa, balıklara bak. Bunlar virüslü balıklardı galiba.
Lambda. Find the shuttle to Lambda.
Ama nereden gideceğim? Şuradan böyle zıplaya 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 bir yere ulaşabileceğim mi? Hayır. Abi yüzme yok mu ya? Ben yüzmek istiyorum. Adam bayağı yürüyor, zıplıyor falan ya. Buradan mı gideceğiz? Sanırım. Işık var. Yahu. Bak ben bu işten sıkıldım artık. Çok sıkıcı bir hal almaya başladı bu. Evet, evet. Hayır. Hayır. Yine abi. Kullanabiliyor muyuz? Hayır. Evet. Evet, bir yol bulduk. Ama çok yanlış yerden geldiğimi ben de fark ettim şu an. Oynayacak arkadaşlar. Sakın benim hata yapmasınlar. Şurada bir yol varmış dümdüz. Adam akıllı gelsinler. Hiç gerek yok böyle sıkıcı şeylere. Koş abi ya. Bari yüzemiyorsun, koş bari ya.
Ya ben sürekli yanlış yolların adamıyım ya. Şuradan mı gidiyoruz? Evet evet buradan gidiyoruz. İlginç şeyler çıkmasın da karşımıza. Ben yine tırsıyorum. Boş boş konuştuğuma bakmayın. Hala içimde ilginç bir korku var. Evet şuradan yardıralım. Evet bismillah. Oh çok ilginç bir oyun ya bu. Neyin kafasını yaşıyoruz ben hala anlamış değilim. <clears throat> Etkileşim var mı? Evet. Data buffer.
Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on!
Amy, where, where are you?
Neredesin Amy?
The field. I had to leave.
Is Carl with you?
It all went to hell.
Hold on. You got the power automated, right?
Hmm.
The, the plant is safe? We need the power to keep the sites running.
Oh, fuck the power!
Ya birader küfür etmeyin ya güzel kardeşlerim benim.
Fuck you, Strasky! The machine killed Carl.
Bak bir hanıma yakışmıyor bunlar.
Oh, shit. All right, uh, calm down. It'll, it'll be okay. Can you get back to Theta?
Benim beynim sulandı harbiden. Okyanus bana yaramıyor.
I think so. I'll head for the shuttle, the Aux.
Good luck, Amy.
<clears throat>
Rooting for you.
Şimdi ee, şunlar daha önceden kaydedilmiş telsiz konuşmaları mı? Yoksa dediğim gibi bizim telekinezi gibi bir yeteneğimiz ya da o aletten kalma bir güç ya da farklı bir enerji patlaması gibi bir şey mi? Çok kafam karışıyor bu oyunda benim ya. <clears throat> Şuradan gidelim, devam edelim yolumuza. Ve bir yere vardığımız yok gibi gözüküyor. Tam aha. Dur. Ne diyor sen gel. Ne diyor lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan sen? Terbiyesiz herif. Gidiyor galiba. Evet gidiyor. Beni yemek zannetti. Bir de diyor ye- yetecek kadar birazcık diyor. Şuradan mı gidelim? Nereden gidelim ya? Bir yere varabilecek miyiz ki? Hayır buradan bir yere varamayız abi ya. O yaratığın geldiği yerden gideceğiz herhalde. Aha gördü. Vallahi gördü. Ben arkama bakmadan böyle yardıracağım abi. Çünkü ne zaman arkama baksam bir şey oluyor. Orası mı? Geldik mi? Upsilon B.
Geliyor mu hala? Gelmiyor, evet. Atlattık onu. Ya abi nereye varmamız gerekiyor? Ben böyle mal mal yardırıyorum ama bir yere ulaştığımız yok gibi gözüküyor. İşin özü. Buradan bir yere varabiliyor muyuz? Hayır. Hayır, yaklaştığımı gösterecek bir belirti de yok yani. Öyle boş boş gidiyoruz. Of. Bir şu e, ışıklar var ya. Bir onlar bir umut. Aha bismillah. Oğlum sizden kaç tane var? Çıkarcılar. Çıkarcı bencil. Değişik varlıklar. Ağzımı bozmak istemiyorum birader. Rahat bırak beni. Ben yiyecek değilim. Ben de bir insanım. Acıyın bana artık, yeter ya. Biri parçalamaya çalışır, biri yemeye çalışır. Öbürü de hani bana hani bana demişti. Öyle saçma sapan bir hikayeye dönüyor bu iş. Açılıyor mu bu? Açılmıyor. Birader yaratık geliyor ya, açılsana. Gelmiyormuş, tamam <laughs> devam. Olmuyor mu? Ha, şunu şunu bağlayacağız. Şunu bağlayacağız, al onu. Sok oraya. Yahu. Lan bir fiş takamıyorsun ya. Bu kadar aciz bir manyaksın sen. Aha hadi. Oldu mu? Olmadı. Ne saçma iş lan bu. Olmadı abi yine. Fırlatarak şey yapsak. Olmuyor. Ne nalet bir şeysin sen. Şöyle yapalım. Sonra geri dönelim. Evet, çok iyiydi. Maalesef olmadı. Bak şimdi bak. Şöyle yapalım. Sonra geri gidelim. Bak olmuyor ki. Hadi. Hadi. Oğlum uğraştığımız şeye bak. Şefkatli şefkatli yavaş yavaş. Oh of. Tövbe yarabbim ya. Tövbe yarabbim ya. Abi olmuyor ya. Heh. Heh. Sonunda. Bas. Sana lanet girsin. Sana lanet girsin.
Abi ne yapmam gerekiyor ya? Bir şey göremiyorum zaten. Arkadaşlar kapıyı açtım sonunda. Zaten açıkmış, ben mal gibi uğraşıyormuşum. O fişleri çektiğimiz an açılmış o. Olacak mı acaba? Evet, erişim sağlandı. Oh be, yaptık. Yaptık be. Deli etti adamı ya. Deli ederim. Şimdi cümleyi de kuramıyorum. İçim bastı, sıkıntı bastı böyle içlerime bir şeyler böyle cinler toplandı. Ben de böyle afakanlar falan filanlar bir şeyler. Anlayın siz. Oh.
Let's hope the shuttle still works.
İnşallah, inşallah abiciğim. O değil de bizim böyle bir... Aha, evet.
How did I...
Bak.
Where did I get a flashlight?
Ne mübarek insanmışım ya. Tam diyecektim böyle bir ışığımız olsaydı ne güzel olur dedim. F'ye bastım, ışık geldi abi. Evet, devam edelim. Tam gaz devam edelim. Şurada. Etkileşimi al. Oradan saçma diyaloglar falan.
Strasky? Come in, Theta.
Storsky cevap ver.
What?
<clears throat>
I can't. Where are you now? Strasky! I'm at the shuttle, but it's not looking good.
Mekikteyim. Evet.
The lights flicker like mad. I, I think the power regulator is broken.
Oo.
I have to fix it. I don't want to get stranded halfway to Theta.
Hadi yarı yolda kaldı. Hmm, falan.
What was that? I can't hear you.
Seni duyamıyorum.
Don't worry, I'll fix it.
Bir şeyler oluyor burada, çok karışık işler var ya. Bak şimdi bu istasyonu neden yaptılar? Amaçları neydi? Ee, nasıl bir projeydi? Neye ulaşmak istediler? Neden terslik oldu? Neler oldu? Çok soracağım çok soru var. Ve kapı açılmıyor. Evet, kapı açılmıyor. Çok güzel. Tam da beklediğimiz sondu. Ama işte, işte Berkay durumu çözdü. Ama yine açılmıyor. Çok büyük sürpriz. Ama bu açıldı. Bu açıldı. Şurada gereksiz. Bunlar gereksiz değil mi? Evet evet hepsi gereksiz. Onu aldım. Evet, bir şey aldım. Bir şey buldum. Tablet buldum. Suyun altına... Hayır, su değil, evet suyu boşalttık. Diyecektim yine bir mantık hatası buldum da bulmamışım. Çarpmış mı bu, kaza mı olmuş?
I guess it's a good thing we never had any kids. Hard enough looking my parents in the eyes.
They're going to a bomb shelter upstate, by the way, along with your dad. I'm guessing someone will help him send you a message somehow. I mean, I hope they will. Hell, I'm not even sure you'll get this message. If you do, I want you to know I never blamed you for following your dreams.
Abi
It just... I was just mad it didn't fit better with what I imagined our lives would be. I really wanted to pick
ben böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum ya. İçime iyice sıkıntı bastı zaten. Of. Yardır abi. Sonunda ilk kez böyle direkt geçebildim. Evet. Bu büyük bir mucize. Bunu değerlendirmemiz lazım. Zaman kaybetmeyelim. on saatte ee, en fazla bir iki bölüm geçebiliyoruz. Yani çok orantısız, çok uğraşıyoruz, çok zaman kaybediyoruz. Evet. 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 Nefes alıyor lan o. Bırak lan kadını. Al. Al.
Oh, fuck.
Yazık lan. Harbi yazık abi ya. Evet. Oradan mı gideceğiz? Ne yapmamız gerekiyor? Stabil. Geri mi döneceğiz? Of. Evet. Şimdi yaratık enerji kaynağına bağlanmış ve tüm enerjiyi kendine çekiyordu herhalde. Biz de enerjiyi buraya geri mi çevirdik? Yani ben öyle bir mantık yürüttüm.
Drasky, come in, Theta.
Bunu dinledik galiba. Evet, dinledik. Geri geldik. Evet, mantıken. Şimdi güç açık. Evet, şimdi oldu. Şimdi evet, çalıştırdım. Açılıyor mu? Açıldı. Açsana. Kapat kapıyı. Ya da kapatma. Koyuyor mu? Koydu, evet.
Shuttle J six activated.
Aktive edildi.
Standing by.
Bu neymiş? Bırak. Ya oyun güzel ya. Evet, ben beğendim. Şimdi çalıştırabiliyor muyuz? Ne yapmamız gerekiyor? Evet. Başlattım galiba. Şunu nereye basacağız başka? Ne diyorsun birader? Otur mu diyor, ne diyor? Şimdi. Lambda, evet. Evet, Lambda'ya gidiyoruz. Evet, gidelim bakalım.
Welcome to Pathos two, your expressway to the stars.
Hoş bulduk kardeşim. Sağ ol, teşekkür ederiz.
What started as a thermal mining operation in the sixties has now become home to the Omega Space Gun, the world's most affordable way to launch satellites and deep space probes.
Hmm.
Our unique Atlantic Ocean location allows for this gigantic coil gun, running longer than a marathon, to safely launch projectiles without risk of damaging the payload with risky combustion. The station has multiple sites and has a diverse staff of engineers and scientists. Together, they are able to produce, assemble, and launch the world's most sophisticated spacecrafts.
Sese bir şeyler oluyor bu arada. Ben korkmaya başladım.
In addition to our principal operation, Pathos two is also the home for multiple research projects within the marine sciences, including hydroculture, turbulence, and deep-sea construction.
Bir şeyler ters gitmişti burada istasyonda. O virüsler her yere dağılmış.
We are now leaving Upsilon for Lambda.
Canlı yapısı dahil yani, balıklara falan da bulaşmışlardı.
Lambda is Pathos two's shipping dock and transportation hub. There, you will be able to find shuttle trains leading to all the other parts of the station.
And transports to the surface.
To the
Oo. Tamam da bu yaratıklar nereden geldi? Benim aklımdaki soru. Amma uzun yolmuş ha. Kirazlı metrosu. Kirazlı metrosu. Yolcu kalmasın diyecektim. Oh, geberdik. Çok güzel öldük abi. Lanet olası bir e, mekikte emniyet kemeri diye bir şey yok abi. Allah'tan ölmedik. Aha. Evet, evet. Gidelim. Gidelim bakalım.
Arkadaşlar bence burada bitirelim. Daha fazla ilerlemeden. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanaldan diğer videolara göz atabilirsiniz. Şu anda Assassin's serisinin e, üç veya dördüncü bölümüne kadar atılmış olması lazım. Emin değilim. Program yanlış ilerlediyse de kusura bakmayın. Ama Assassin videoları şu an kanalımızda. E, onlara bakabilirsiniz. E, Soma serisinin ilk e, videolarına bakabilirsiniz. Önceki videolarını takip edebilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bize destek olmaya devam edin. Çok sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.